Türkiye yüzyılında güçlü devlet, güçlü adalet anlayışı doğrultusunda reformları kararlılıkla sürdüreceğiz.
Yeni bakanla birlikte kulislerde birbirinin zıttı iddialar ortaya atılmaya başlandı. on ikinci Yargı Paketi ve terörsüz Türkiye süreci merak konusuyken Feti Yıldız'ın belirttiği infaz kanunu değişikliği Adalet Bakanı Akın Gürlek'in yaptığı son açıklamayla tekrar gündemin ilk sırasına oturdu. Yılmaz Tunç'un yerine göreve gelen Gürlek çalışmalarına hızlı başladı. Bakan Gürlek, yargı reformu düzenlemelerinin kararlılıkla sürdürüleceğini ifade etti. on ikinci Yargı Paketi çalışmalarının sürdüğünü ve hazırlıkların tamamlanmasının ardından paketin meclis gündemine geleceğini söyledi. Gürlek'in bu açıklamalarının devamında ise infaz sisteminde değişiklik yapılacağı yönündeki sözleri dikkat çekiciydi. Kulislerdeki konuşmalarda zaten yeni bakanın hızlı bir giriş yaparak bekleyen konuların bir an önce çözülmesi için girişimlerde bulunacağı dile getiriliyordu. on ikinci Yargı Paketinde infaz düzenlemesinin bulunup bulunmayacağı konusundaysa farklı görüşler var. Kimileri özellikle Akın Gürlek'in bakan oluşuyla birlikte beklenen infaz düzenlemesi ve terörsüz Türkiye süreci sonunda getirilecek olan yasal düzenlemenin hızla hazırlayabileceğini iddia ederlerken, kimilerinde ise temkinli bir bekleyiş göze çarpıyor. Bakanın öncelikle on ikinci Yargı Paketi'nin hazır olması sebebiyle, şu haliyle hemen bu paketi yasalaştırma yoluna gidebileceği belirtiliyor. Kulislerdeki bu iki farklı görüşten hangisinin doğru çıkacağını göreceğiz. Kulis bilgilerini takip etmeye ve sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Kulis bilgilerini kaçırmamak için kanalımıza abone olun.